Merhaba arkadaşlar, bugün noodlemon.io 2 oynayacağız. Bu oyunu bilenler vardır. Bedavadan indirebilirsiniz. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Açılması bazen böyle uzun sürüyor. İkisini aynı anda basınca zaten direkt kaldırıyor. Lay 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 lay. Ay oğlum, ben yere düştüm. Neler oluyor? Aa, bayılmak üzereyim. Ben kaçık. Şöyle şunu bir at, hayır. Bayılmışım ya. Arkadaşlar, bu oyun böyle değişik bir oyun. Özür dilerim, interneti kapatmayı unutmuşum. Hemen bir kapatalım. Şimdi oyun başlıyor. Lay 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 lay. Ayo. Keşke adamın ayağını tutmasaydım. Adamın ayağını tutmasaymışım iyiymiş. Lay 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 lay. Dur bırakayım da var. Kafamın gücü altına. Oğlum sataşmayın. Allah, siz birbirlerinize mi sataşıyorsunuz? Ben de varım. Allah. Alın kafa. Al kafa. Aa, bayılmışım. Bir adam mı öldürdüm? Allah. Uyanır uyanmaz bir adam bayıldı. Hayır. Oğlum ya. Gidiyorum videoda rezil oluyorum ya. Neyse neyse. Lay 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 lay. En büyük Fener. Gitti. Adamı aldım. İlk önce bir zıplayalım. Adamla birlikte ölüş.
Later desem. Later'mış. Allah. Ol kaldıracağım seni. Allah canım çok az. At. At. Hayır hayır hayır. Sonunda siz birbirlerinize mi dalıyorsunuz? Oh ya. İkide bir default yazısı çıkıyor. Sinirimi bozuyor. Neyse neyse bu sefer hiçbir şey yapmayacağım. Bakın tadı. Ya azıcık daha köşeye gitmem lazımmış. Ulu, ol, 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 ol sana bir kafa, ol, ol kafa, ol kafa mı istiyorsun? Ol yumruk, al kafa, al her şey var, al. Oğlum bir dalmayın ya. Dalmayın, dalmayın. Videodayım ya. Videodayım. Videodayken bana dalıyorlar. <laughs> Adamın kafasına. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ben burada zıplıyorum. La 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 la. La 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 la. Allah Allah Allah. Atacağım adamı. Attım. Lay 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 lay. Victory. Lay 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 lay. Victory. Bunlar herhalde bot diyorlar. Ya bu taktik taktik oğlum. Taktik ne olduğunu bilmiyorlar. Allah! Kafa dalarım he. Kafa şutundaki gibi kafa dalarım. Ol. Ol.
Hadi pembeliye. Allah, ben de sana dalıyorum. Allah. Adam delirdi. Pembe yardım ediyoruz. Yardımı mı anlamıyorsun? Artı 20 verdi. Bu da bir şeydir değil mi arkadaşlar? Ben bir şey yapmadım. Hu hu hu. İki kişi. Severiz iki kişiyi. Ben öylesine geçiyorum arkadaşlar. Ben size bir şey yapmadım. Ben burada zıplıyorum. Dur. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. <clears throat> Şöyle olur mu? Tutun. Tutun. Olmuyor. 4 kişi mi kaldık? Evet. 4 kişi kalmışız. Geri ben sana bir şey yapmadım. Tamam yaptım mı ben sana geri bir şey? Geri ben sana bir şey yaptım mı? Yapmadım. Boşu boşuna dalıyorum. Oğlum ikinizi de bayıltırım. Ol. Yok ben de bayıldım. Oğlum neden ben? Neden ben? Neden? Böyle fırlatma şekli mi olur? Oğlum ya. Bu da bir şeydir dedim. Üçüncü oldum. Bu da bir şeydir. Ben bir şey yapmadım diyorum. Boşu boşuna beni suçluyorsunuz. Bıraktım bunu. Adam beni tuttu. Kavganın içine karıştım yanlışlıkla. Ol. Ol. Amacım beni bayıltmak mı? Ben seni bayıltırım daha iyi. Kafanın gücü adına. Şöyle bir sürükleyelim adamı. Ol. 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 Oğlum amacım beni bayıltmak mı? Ama başardın yani. Doğru çünkü ya. Eksi 10 ne ya? Neyse param gitmedi. İyi. Ne kadar?
Ben burada zıplıyorum. Ben burada zıplıyorum. Ben burada zıplıyorum da ben burada zıplıyorum. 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 Anne bunlar beni dövüyor. Oğlum, oğlumu dövmek neymiş? Allah! Yumruk, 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 yumruk. Evet, perfect. At bir şunu. Hayır, hayır, tut beni adam. Adam beni tutmadı. O yüzden adama küstüm. Arkadaşlar, bir skin alacağım buradan. 1 lira oyun parasına. Ama şimdi değil, zaten biraz sonra alacağım, göreceksiniz. Hangisini alayım? Yorumlara yazın. Ben şu Super Mario'yu alacağım ama o belli. <laughs> Adam bug'a girdi. Allah! Gelin. Ya da gelmeyin, gelmeyin. Arkadaşlar ama bir canım da olsun. Allah! Ol. Şöyle. At. Hayır. Ne? Hayır, adam beni tuttu. Hop ya. Eksi 10 ya. Of ya, para kazanamadım. Of. Arkadaşlar ben de alt tarafı bir skin alacağım. Aldırtmadılar. Ol, bayılmak mı istiyorsun? Bayılmak istiyorsan doğru adrese geldin kardeş. Ol, ol, oğlum, ol. Oğlum bir bırakın ya. Bir bırakın ya. Mario da düştü. Mario düştü, rahat oldu. Arkadaşlar ben şu skin'i alana kadar videoyu bitirmem, söyleyeyim. İlla skin'i alırım yani. Öyle diyeyim. Kısaca. Adamı sürükleme time.
Oğlum. Oğlum kafa. Kafa. Allah hayır hayır hayır. Doğar mı ya? Doğar mı yani? Arkadaşlar reklam için özür dilerim. Ben şimdi bir yeniden doğacağım da ama uzun sürecek o belli. Evet doğru yere dalıyorsun. Ama neden 6'ya dalıyorsun yani? Direkt 3'e dal. Sonra 6'ya dal. 4'e dal. 9'a dal. Yani bu kadar kolay. Ya istemiyoruz, istemiyoruz. İndirmeyeceğiz, indirmeyeceğiz. İndirmeyeceğiz. Anlıyor musunuz? Ol. Birbirlerine mi dalsınlar? Hadi ben bıraktım, birbirlerinize dalın. Hadi ben bırakmadım, birbirlerinize dalmayın. Hadi ben şu adamı sürükleyeceğim bir. At. Kendim attım. Artı 20 bu da bir şeydir yani değil mi arkadaşlar? Bir artı 20 gelsin. Ol. Amacım bu muydu? Atayım seni. Tamam atayım. Tamam. Tamam seni bir bayıltayım Alfred. Kafa. Kafa ister misin kafa? Kafa ister misin he? Kafa ister misin? Canını yakıyor değil mi?
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Kendini kaptırma.
Evet. Arkadaşlar. Şimdi Super Mario. Neredesin Super Mario? Bir Super Mario'dan sonra da bir skinlere bakacağım arkadaşlar. Ha Luigi. De Mario daha güzel. Buradan ördek. Kedi şeytan. Aa, bizde şeytan da mı var? Ama Super Mario mu yana şeytan mı? Şeytan. Super Mario ile bir maç atacağım arkadaşlar. Super Mario, Super Mario. Super Mario, Super Mario. Bye bye.